Arkadaşlar merhaba. Bu videoda Temel Bilgi Teknolojileri 2 dersinin 3. ünitesini işleyeceğiz. Slaytlardan bahsetmiştik. Önceki bölümlerde PowerPoint programından bahsederken slaytlardan oluşur. Bu slaytların toplamı sunuyu oluşturur demiştik. Asıl slide sununun tasarımı ve slide düzenleri ile ilgili olarak arka plan, renk, yazı tipi, efekt, yer tutucu ve benzeri ayarları yaptığımız bir slayttır. Bu slaytta yaptığımız bu şekildeki düzenlemeler, işte yazı tipidir, renktir, ya alt bilgi, üst bilgi eklemeler, slide numaraları eklemeleri otomatik olarak o sunuda kaç tane slide varsa hepsinde gerçekleşir. Bu nedenle adı bunun asıl slide olarak isimlendirmiş. Hangi amaç için kullanıyoruz? Yazı tipi veya madde işaretlerini değiştirmek için. Birden fazla slaytta görünmesi istenilen logo, resim ve bileşenleri eklemek için. Yani biz asıl slaytta bir resim eklediğimizde ya da logomuz varsa şirketimize ait, bu logoyu asıl slayta eklediğimizde tüm sunularda, tüm slaytlarda bunu görebiliyoruz. Benzer şekilde yer tutucu konumları, boyutları ve biçimlendirmesini de asıl slaytta yapar isek tüm slaytlarda yapmış olduğumuz bu düzenlemeler görülecektir. Asıl slayta nereden gidiyoruz? Görünüm menüsü altında asıl slide seçeneği var bakın. Buraya tıkladığımda slaytların içeriği görünmüyor fakat asıl ve alt slaytları görebiliyoruz. Örneğin buraya bir resim eklediğimizde ekle resim. Asıl slayta bir resim ekleyelim. Şu piyanoyu ekleyelim örneğin. <clears throat> Evet. Bakın sol taraftan görebiliyor muyuz? Sunu içerisindeki tüm slaytlara bu resmi ekledi. Küçülteyim asıl slaytta ben bunu. Bakın aynı yerdeler. Sol köşeyi alayım. Bakın. Demek ki asıl slaytta yaptığım bir düzenleme tüm slaytlarda otomatik olarak gerçekleşiyormuş. Evet. Asıl öğe görünümlerinden görünüm. Şurada asıl öğe görünümlerinden buraya geliyoruz. Asıl öğeyi kapatmak için de bakın tekrar asıl slayta geldim. Bunu kapatmak için şu asıl öğe görünümünü kapatı tıkladığımızda normal görüntüyü elde etmiş oluyoruz. Yer tutucu ekleyebiliriz. Yer tutucular içerisinde metin, resim, grafik ve benzeri bileşenlerin eklenebildiği yapılardır. Sunuya yeni bir tutucu eklemek için asıl slide düzenine geçilir. Şuradan asıl slide düzenine geçilir ve burada şuradan yer tutucu dediğimizde içerik olabilir, resim olabilir, grafik olarak ekleyebiliriz. Asıl slayda yerleşik tema uygulama, yani biz asıl slaytta bir tema değişikliği yaptığımızda bunu hepsine uygulayacaktır. Asıl slayta tekrar geliyorum. Çıktım. Asıl slayttayım. Şuradan tema seçebiliriz. Hazır bir şablon seçebiliriz örneğin. Şunu seçelim. Bakın tüm slaytlarda bu şablonu kullandı. Gördük mü? Tüm slaytlarda seçmiş olduğumuz temaları kullanacaktır. Evet, geri gidelim temadan kurtulmak için. Şu asıl öğeyi kapatalım. Evet. Yerleşik tema. Evet, asıl slide eklemiş olduğumuz bu resim halihazırda duruyor gördüğünüz gibi. Animasyonlar ekleyebiliriz biz sunuya. Animasyonlar ne işe yarar? Bizim sunumumuzu görselleştirmemizde kullanmış olduğumuz bir menü. Animasyonlar menüsü altında çok fazla seçenekler var. Seçenekler aktif hale gelmesi için önce animasyon eklediğimiz bir nesneyi işaretlememiz gerekiyor. Örneğin ben bu resme bir animasyon eklemek istiyorum. Bakın aktif hale geldi. İşte bunun slayta girişi sıçrayarak şöyle gelebilir. Topaç şeklinde dönerek gelebilir. Bakın. Uzat çevir. Ya bu animasyonlardan hangisini istersek onu ayarlayabiliriz. Animasyonlar. Ön izleme kısmından animasyonumuzu, son eklediğimiz animasyonu görebiliriz arkadaşlar. Buradan zamanlama ekleyebiliriz animasyonlara. Yani ben tıkladığımda başlayabilir. Önceki animasyonla birlikte hareket edebilir. Bir süre ekleyebiliriz. Bunun için daha kısa bir süre ekleyebiliriz animasyona. Bakın daha hızlı geldi. Arttıralım biraz. Evet, bakın. Animasyon sunu başladığında, bakın tıkladığımda gelebilir. Bu şekilde. Ya da şurada tıkladığında değil, öncekiyle birlikte gelsin dediğimizde ben hiç tıklamadan o kendisi animasyonu getirecektir. Başka ne yapabiliriz burada? Animasyon ekle seçeneği içerisinden darbe şeklinde bir animasyon. Çıkış efekti ekleyebiliriz. Yani nasıl çıkabilir bu buradan? Tekerlek gibi çıkabilir şöyle örneğin. Ön izleme yapalım. Geldi. Anlattık ve gitti. Gördüğünüz gibi. Bir tetikleyici ekleyebiliriz. Tıkladığında şeklinde. Yine bu animasyon menüsü altında bunların hepsi arkadaşlar. Evet, zamanlama. Animasyon boyacısı diye bir seçeneğimiz var. Örneğin şuraya bir animasyon eklediğimizde böyle gelsin, bölerek gelsin.
Şimdi buraya eklemiş olduğum animasyonun, şurada animasyon menüsüne tekrar geleyim. Aynısını ben şurada da kullanmak istiyorum. Bakın otomatik olarak hemen oraya atadı. Gördük mü? Evet. Animasyon boyacısı da bu işe yarıyor. Yani bir animasyonu farklı yerlerde kullanmak isterseniz bunu animasyon boyacısını kopyalayıp kullanmak istediğinizde tıkladığınızda o nesneye de yeni animasyonu atmış oluyorsunuz. Geçişler, slaytların geçişleri. Sunu esnasında bir slayttan diğerine geçmek için genellikle tıklama, yani mouse'un sol tuşuna bastığımızda veya klavyeden yön tuşlarını kullanarak geçiş yapabiliriz. Ancak slaytların otomatik olarak geçmesi arzu edilirse, yani bazen de otomatik geçmesini isteyebilir sunucu, açıklamadan, örneğin resimler anlatacaksınız, konuşmayacaksınız, resimlerin otomatik geçmesini sağlayabilirsiniz. Bunun için ayarlar için geçişler sekmesini kullanmamız gerekiyor. Geçişlere geldiğimizde bakın o sayfanın, o slaytın nasıl gideceğini gösteriyor. Örneğin bölerek geçsin istiyorum. Şöyle. Önce bir önceki keserek şöyle. Ses ekleyebiliriz. İşte şöyle bir ses ekleyebiliriz. Süreyi uzatabiliriz. Bir ön izleme yapalım. Evet. Gördüğünüz gibi şöyle gidelim. Evet. Slide geçişlerini geçişler menüsü içerisinden gerçekleştiriyoruz. Evet, tümünü uygulayabiliriz. Şu seçeneği kullanarak geçiş sesini ve animasyonları. Eylem düğmesi ekleyebiliriz. Bu eylem düğmeleri sunuya eklenip ilgili köprüler tanımlanabilecek hazır düğmeler. Eylem düğmeleri sol ve sağ oklar gibi şekiller ve sonraki, önceki, ilk, son slaytlara gitmeye, film veya ses yürütmeye yarayan simgelerdir. Biz bunu şuradan ekle, şekiller, en altta eylem düğmeleri var bakın. Ana sayfaya git, örneğin şurası. Hemen köprü geldi mesela. Nereye gitmesini istiyoruz? İlk slayta gitmesini istiyorum. Tamam dedim. Sunuyu açtım. Buraya tıkladığımda bakın ilk slayta gidiyorum. Gördük mü? Eylem düğmeleri de bu işe yarıyor. Tekrar eylem düğmelerinin olduğu kısma gidelim. Evet. Evet. Anlatacaklarımız bu kadar. Şimdi değerlendirme sorularına bir bakalım arkadaşlar. Birinci soru: hangisi herhangi bir nesnenin tüm slaytlara kolaylıkla eklenebilmesini sağlar? Hangisi? Kalemimizi alalım.
Tüm slaytlara kolaylıkla eklenmesini, slide gösterisi görünümü, tümüne uygula, arka plan, ana hat, asıl slide. Asıl slaytı anlatırken ne demiştik? Burada yapacağımız bir değişiklik tüm slaytlara otomatik olarak yansıyacaktır demiştik. Asıl slayda eklenen bir ses dosyası için hangisi doğrudur söylenenlerin? Sadece ilk slaytta çalar. Tüm slaytlarda yeniden başlayarak çalar. Tüm slaytlarda yeniden başlayarak çalmaz arkadaşlar. Sadece ilk slayttan ulaşılır. Doğru. Tüm slaytlarda devam ederek çalar. Evet. İstenilen slayttan silinebilir. Doğrudur. Yalnız tüm slaytlarda yeniden başlayarak çalar ifadesi yanlış. Hangisi asıl slaydın amaçlarından biri değildir? Yeni slide düzenleri oluşturmak. Bu amaçlarından birisi. Nesnelere hareket kazandırmak. Nesnelere hareket kazandırmak asıl slaydın görevi değil. Animasyonlardan bunu gerçekleştiriyorduk. Metin ve nesnelerin yer tutucu konumdan tutmak. Evet, yer tutucu eklemiştik, hatırlayalım. Yazı tipi, stili gibi değişiklikleri asıl slaytta yaptığımız zaman tüm slaytlarda otomatik olarak yapılır demiştim. Yapılan değişikliklerin sunudaki tüm slaytlara yansıtılmasını sağlamak da yine asıl slaydın kullanılış amaçlarındandır. Animasyonlar sekmesinde aşağıdaki gruplardan hangisi yer almaz? Gelişmiş animasyon var. Zamanlama yapıyorduk. Özel animasyon. Özel animasyon diye bir seçeneğimiz yok. Ön izleme vardı. Animasyonumuzda vardı hatırlarsanız. Sunuyu nesneler üzerine tıklayarak geçişlerin sağlandığı etkileşimli bir biçime dönüştürmek için aşağıdaki seçeneklerden hangisi kullanılır? Ne yapıyorduk? Eylem düğmesi ekliyorduk değil mi? Ana ekran, ileri, geri gibi eylem düğmeleri ekliyorduk. Animasyonların zamanlama grubundaki seçenekler yardımıyla aşağıdakilerden hangisi ya da hangileri yapılabilir? 1. 10 saniye sonra başlat. Evet, animasyonu 10 saniye sonra başlat diyebiliriz. Tıklatınca başlat diyebiliriz. Mouse'un sol tuşuna bastığımızda tıklayabilir. Sunu açıldığında başlayabilir. Animasyon bitince başa dön. Hayır. Animasyon bitince başa tekrar dönmez. Bir kere animasyonu gösterir. Dolayısıyla 1, 2, 3'ün olduğu seçeneğimiz D şıkkı. Nesnelerin animasyon özelliklerini kopyalayıp diğer nesnelere uygulamak için kullandığımız neydi arkadaşlar? Animasyon boyacısı değil mi? Bir nesneye verdiğimiz animasyonu farklı nesnelerde de kullanmak istersek animasyon boyacısını kullanıyorduk. Slide geçişlerine ilişkin aşağıdaki ifadelerden hangisi ya da hangileri doğrudur? Slide geçişleri.
Geçişlere ses eklenebilir. Evet. Geçiş hızını ayarlayabiliriz. Evet. Geçiş süresini de belirleyebiliriz. Dolayısıyla hepsi doğru. 1, 2, 3'ün olduğu seçenek Edirne. Doğru cevap. 9. soruya geldik. Eylem düğmeleriyle, eylem düğmesi neydi? Ana sayfa resmi, ileri doğru ok, geri doğru ok şeklindeki düğmelerdi. Aşağıdaki ifadelerin hangisi de hangileri gerçekleştirilebilir? Program çalıştırılabilir. Evet, herhangi bir programı çalıştırabiliriz bu düğmelerle. Makro çalıştırılabilir. Evet, bir makro ekleyip çalıştırabiliriz. Nesneler arasında geçiş yapılabilir. Biz nesneler arasında bir geçiş yapmadık arkadaşlar. Slaytlar arasında geçiş yaptık. Bu tuzak bir seçenek. Hemen altında zaten doğruyu vermiş. Slaytlar arasında geçiş yapabilir. Evet. Dolayısıyla 4, 2 ve 1 eylem düğmeleriyle bizim gerçekleştirebildiğimiz işlemler. Dolayısıyla D şıkkımız doğru. Ve son soru, sunudaki videonun bir bölümü oynatıldığında animasyon efektinin başlatılması aşağıdaki seçeneklerden hangisiyle sağlanır? Hani bir şey olacak, o diğerini etkileyecek, tetikleyecek. Dolayısıyla bir tetikleyici gerekir burada. Doğru cevap B şıkkı. Evet, hepinize teşekkür ediyorum. Kullandığımız kaynak yansıda görülüyor.